Lan başkasının evine girdim.
Evet, başladık. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Onur'la birlikte video çekeceğiz. Hadi o zaman başlayalım.
Ama başkasının evine girdim. Başkasının evine girdim.
Niye?
Seni bıraktım motor başkasının evine girdim.
Onur gelir misin buraya?
Aa sen, sen nerede? Sen nerede? Neredesin?
Ee, oyuna girdim. Şimdi seni bulacağım.
Tamam. Ben senin evi, evini bulayım, evinde buluşuruz.
Tamam. Hemen ışınlanalım.
Evin nasıl bir şey kurabilir?
Küçük mini ev.
Mini ev. Eski evin gibi değil mi?
Evet. Evet.
Kuramalı. Tamam ben biliyorum hemen. Tabletten özel yaparsan olmuyor. Ses gelmiyor.
Tamam.
Tamam al bana. Oha sende gece olmuş. Sende gündüz mü? Gece mi?
Gündüz.
E, e ben de ben de gece.
Onur neredesin? Onur neredesin?
Ben, e, evini bulmaya çalışacağım bekle. Senin evinde buluşuruz.
Tamam.
Aa gördüm Kuromi Luna. Kuromi Luna geliyorum. Geldim.
Ay. Ödümü kopardı.
Ne?
Ödümü kopardı.
Hadi bir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Defne'yi aşağı atacağım.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir. Bir. Aa. Bin Defne, bin, bin.
Bineceğim.
Bugün sana çok komik bir şaka yapacağım.
Ne yapacağım?
Düştüm aşağı. Hayır düşmemişsin.
Düştüm.
Ne?
Bak buradayım.
Arkadaşlar planım doğru istedi.
Ya Onur beni bekler misin?
Neredesin? Neredesin?
Onur küstüm gidiyorum küstüm.
Düştüm lan. Ben gitme gitme. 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 Lan arkaya gidiyor. Ben seni takip ediyorum iki saat. Tamam. Bu şakayı bir daha yapmayacağım. Ama araba kal şakasını yapabilir. Lan neden iniyorum lan?
Bak bende ne var?
Bende daha iyisi vardı. Ben geliyorum. Geri ben gidiyorum.
<laughs>
Gel bence şuradaki oyunlardan para kazanalım. Benim param çok az. iki bin. Hepsini ben
Onur neredesin?
motorumla şuraya gidiyorum.
Onur neredesin?
Motorumla robotum. Biz buradayız. Aşağıdayız. Ha seni gördüm.
Binme. Sen benim aracıma binmen ya.
Nerede?
Sen benim aracıma bin.
Tamam, bekle. Onur bekler misin? Geliyorum.
Bekliyorum.
Hoppa.
Şuna. Bak benim aracım işliyor. Bak benim aracım işliyor.
Uhu.
Araba yavaşladı. Arkadaşlar ikimizin evini göreceksiniz.
Evet.
Defne hangimizin evinden başlayalım?
İlk önce senin evinden.
Tamam. Ha, benim oyun gitti birazcık zor sürüyorum. Yani kasıyor, üzgünüm arkadaşlar. Yani ben özür dilemeliyim çünkü bak, oyunda keşke son turbomu alsaydım.
Birlikte mobil motosiklet.
Araçtan inemedim. Şu an
Ay.
eve girdin mi?
Hı hı.
Ha, ben de giriyorum. Yükleniyor diyor. İstersen seninkisi açılınca arkadaşları tanı. Bütün odaları falan biliyorsun. Tuvalet de var. Gel. Takip et. Beni takip et.
Dur ben dans edeceğim.
Tamam gel gel dans etme. Evi göstereyim.
<laughs>
Evi göstereyim. İlk önce mutfaktan başladık. Salonu yaptık. Gel. Mutfak burası.
Böyle bir boş salonumuz var arkadaşlar.
Defne
Böyle bir tane mutfağımız var. Böyle bir tane salon var.
Salon gel.
Sonra böyle bir tane koridor var.
Burada tuvalet var.
Burada e, boş bir oda var. Burada köpek odası var.
Odası mı?
<laughs> Banyo ve köpek odası.
Banyo, banyo. Gel. Bari öyle deme.
Ve böyle yatakları var. Böyle eşyaları, yastıkları falan, yatakları. O, oyun odası. Öyle. Sonra sonra disco yeri arkadaşlar.
Defne'nin evi patlamış, patlamış.
Disco.
Defne'nin evi patlamış arkadaşlar. Disko var. Çadır var. Gece uyumak için. Hadi gel kalk, sıra senin de.
Böyle çadır var. Şöyle uyumak için.
Gel. Senin. Tamam gel gel. Çıkak çıkak. Ev, evimden çıkak, çok anlattım. Ben seni kendi arabamla evime götürürüm.
Şimdi
Gel. Gel sen de kendi.
kendi evime gidiyorum.
Tamam gel. Konumunu biliyor. Bir zahmet konumunu bileyim.
Onur havada kaldım, havada.
Gel. Neredesin? Araç yaptı seni. Aynen Da girdik. Bakalım evinde bir değişiklik var mı? Ben günde bir değişiklik yapıyorum.
Böyle diskom var. Böyle bir tane diskom var arkadaşlar yine. Böyle e,
Çocuğun nerede? Çocuğun nerede? Şu.
böyle mutfağım var işte, disko mutfağı. Burada salonum var.
Çocuğun nerede?
Ee, çocuğum, çocuğum gel, çocuğum. Burada. <laughs> Evet, böyle bir tane şeyim var.
Çocuğun
Tuvaletim var. Öyle arkadaşlar, minik ev böyle oluyor.
şeyler yapıyorum. Defne çocuğuna çok iyi şeyler yapıyorum.
Ya ne yapıyorsun? Küserim Onur. Ön üstünden.
Dansa. Komik olsun diye video. Komik olsun diye videoyu.
Onur gel dans dans edelim. Gel dans.
Ben kendi evimde dans etmedim, burada ederim. Dans, dans, dans. Dansa bak.
Sanki senin dansın çok güzel. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Ama ı, ı.
Hayır, hayır. Hayır, gez. Birazcık daha gezek.
Onur sen niye kalp bırakıyorsun bana? O, Onur o kusmak olmuyor bu arada. Güzellikten kusuyorum olmak demek.
Brawl Stars'ta dans ediyorum. Squid Game ikinci sezonu Zepeto'da var.
Ay.
Kıyafeti var. Zerota'da kıyafeti var. Videoyu bak bitirmedin değil mi? Defne videoyu bitirmedin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bye.